Yok. Bir kere ben terk etmiştim, bir kere o terk etti. Ödeştik, oldu bitti. Maalesef geri dönmen için verdiğim süre son buldu. Hoşça kal. Forum İstanbul nasıl? Gerçekten mi? Selam söyle gidersin, olur mu? <laughs> Ağlayamıyorum. Bir yana ağlayamıyorum, böyle gülme geliyor sonra. <laughs>
Elimde değil, seviyorum, özlüyorum. Hep de
Ben hiç kimseyi değil, yalnız seni seviyorum.
İnanma bunlara Türkan abla. Bunların hepsi orospu çocuğu. Aslında şu an inanılmaz teselline ihtiyacım var Serap. Ha, o kırmızı mini eteğin var ya, onu giysene ya. Alo, güzellik merkezi mi? Önümüzdeki 8 güne randevu istiyorum. Sana ne kızım, cildim mahvolur mahvolur. Sana ne ya? Ben gidenin arkasından hayatta ağlamış değilim bugüne kadar. <laughs> Yok anne, ağlamıyorum. Ne alakası var ya? Nasıl unutayım ya? Nasıl unutayım? Sanki bir öküz geldi burama oturdu yani. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor, yapamıyorum ya. Vallahi yapamıyorum ya. Saçma saçma iş bunlar. Böyle böyle yapınca aşk acısı çekmiş mi olacağım yani? Bırak ya, git iş yapalım. Şuraları silelim, hadi gel.